Selamlar ikizler burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş ikizler burçları, yani normal burcumuz, Ay ikizler burçları, Venüs ikizler ve yükselen ikizler izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Ya da acaba aklınızdaki kişi mi ikizler burcu? Lütfen yorumlara yazın, hepsini okuyorum. Bir süre rahatsızdım. Ee, video paylaşamadım. Biraz gecikti, kusura bakmayın. Aranızdayım. <laughs> Umarım çok e, hani ihtiyacınız olan anda bu videoyu görürsünüz. Şimdi bakalım genel enerjinize ne var ne yok. Hmm. Ya bir yolu, yola doğru gidiyorsunuz. Bir yolculuk var. Sanki bir <laughs> size bir yol görünüyor. <laughs> Şey, e, bir yolculuğa çıkacaksınız sanki gerçekten. Fiziksel olarak da bir yolculuk olabilir. Hmm, aynı zamanda bir kişiyle de sanki bir yola giriyorsunuz. Yani böyle hem şifalandınız, size iyi gelecek. Ve bir kısmınız için böyle tapınak yolu. Bunun biraz şey gibi, yani işler ciddileşiyor olabilir hayatınızdaki kişiyle bir kısmınız için. Veya böyle hani bir takım e, hani güçlendirmeye çalıştığınız durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Çok kararsız olduğunuz durumlar olabilir. Daha çok kendi şifanıza odaklandığınızı düşünüyorum. Ve hani e, büyücü kartı gibi sihirbaz ve ayna gelmiş. Bu da büyücü kartına benziyor tarottaki. Sanki elinizde bütün malzemeler var artık ilişkiye yönelik. Ve siz bunu nasıl kullanacağınızı anlamaya çalıştığınız bir süreç içerisindesiniz. Ve düşünen adam kartıyla da, yani cinsiyetlere takılmayalım. E, düşünen adam kartıyla da çok fazla düşündüğünüz ve hakimiyeti elinize almaya çalıştığınız bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Eğer uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Bir bakalım ne var ne yok. Aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları, eylemleri. Evet. Hmm, güzel. Şimdi sevgili ikizler burçları. Şimdi bu kişi de e, Başak, Oğlak ve hmm, sanki böyle bir bir kısmınız içinde akrep etkisi aldım. Ee, bu kişi şu an kendi içinde böyle şifalanma süreci içerisinde. Bakın çok güzel, umutlu, geleceğe dair umutlu olduğunu düşünüyorum. İç dünyasında ve duygusal olarak. Böyle nasıl derler?
Hani size karşı şeffaf olmaya çalıştığı bir süreçten geçiyor. Gerçekten size kendini teslim etmeye çalışıyor. Yani uğraşıyor gerçek manada. Bakın yıldızlar kartıyla kendi içinde şifalanmaya çalıştığı bir süreç içerisinde. Yani olumsuz durumların göçüp gitmesi için uğraştığı bir süreçte olduğunu görüyorum. Siz de gerçekten o kupa prensiyle adeta bir kupa uzatıyorsunuz, diyorsunuz ki senin bu çabanı takdir ediyorum. Güzel. <laughs> Bizimlesin şu anda falan dediğiniz. Hani bu arada minik adım bu sizin attığınız. Hani öyle o şey işte sana sarıldığım falan gibi değil ama takdir ediyorum seni. Güzel gidiyorsun. Hani okey falan hani devam, başarıların devamını bekliyorum dediğiniz süreç. Şimdi bir kutlama var sanki. Bir şey kutluyorsunuz. Bir davet, bir şey var sanki. Kupa üçlüsü. Ee, veya böyle çok sosyalleştiğiniz, etkinliklere falan katıldığınız durumlar olabilir. Ee, veya böyle bir aile buluşması olabilir, bir arkadaş buluşması olabilir. Ee, bu kişiyle, hayatınızdaki kişiyle beraber sanki o tarz şeylere katılıyorsunuz veya o kişi çok fazla iş sebebiyle böyle etkinliklere vesaire çok katılıyor olabilir veya arkadaşlarıyla alakalı böyle gündemleri olabilir. Kupa üçlüsü böyle keyfi yerinde sosyalleştiği bir süreçten geçtiğini görüyorum. Sizin de o kişinin de daha çok sanki. Kılıç Kralı bakın. Şimdi o kişi bunları yaşarken siz de bir yandan böyle Kılıç Kralı'yla hani şey diyorsunuz yani evet okey güzel iyiye gidiyorsun ama tam da gitmiş değilsin yani. Hani benim senin gözüm senin üzerinde, tam da güveniyor değilim sana. Çünkü geçmişte yaşattıklarının her şeyin farkındayım. Kılıç Prensiyken ben çok saf durumlarda sana inandım. Ama e, şimdi bak bakıyorum gözlerinin içerisinde ve bak bu yaşanmışlıkları gör. Dünkü çocuk yok karşında dediğiniz durumlar yaşanıyor olabilir. Yani o yüzden şeysiniz böyle kendinizden çok emin bir şekilde bakıyorsunuz ve diyorsunuz ki ha yani öyle mi? O zaman onun karşısında ona adaletli olmaya çalışayım. Ama hani birazcık daha mantıksal düşündüğünüz bir süreçtesiniz. Hani işte ya balım aşkım falan gibi değil de onu söyleseniz bile içten içe böyle daha ciddi olduğunuzu görüyorum. Yani hani hep böyle keskin bakışlarla bakıyorsunuz. Bir şey arıyorsunuz, bir açık arıyorsunuz sanki. Şimdi evet, bu kişinin öncelikle gölge yönünü kontrol etmesi lazım. Bakın şeytan kartı gelmiş bu kişi tarafına, aklınızdaki kişinin. Yani hani ya cinselliğe çok düşkün bir karakter. Ya böyle toksik bağları vesaire var. Ya bir bağımlılığı olabilir. Sigara, alkol bir şey olabilir mesela. Hani gereksiz. Ya da böyle bağımlı olduğu bir kişi olabilir. Ailesinden birisi falan böyle. Sürekli onun sözünü dinliyor. Sürekli onun gündemindesiniz. Bir türlü olay çözülmüyor falan. Yani. Size gele, peki gelen kart nedir? Azize kart. Bakın bir takım şüpheler içerisinde olabilirsiniz. Normalde şey derdim. Ya yok şüphelerinizi şey yapmayın falan diye böyle ama şimdi gelecek hanesinde gördüğüm kartlardan sonra bakın şüphelerinizde haklı olduğunuz bir takım durumlar yaşanabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var ve rüyalarınıza özellikle dikkat etmekte fayda var. Azize kartı akışta kalmanız gerektiğini söylüyor. Şu an hareket etme zamanı değil. Bekleyin, zaten olaylar sizin elinize doğru gelecek böyle. Yani o bilgi size gelecek. Mesela bir kısım olaylardan şüphelendiniz, işte böyle mi şöyle mi falan anlayamadığınız durumlar var. Siz karar veremediniz, ikilemlerde kaldınız vesaire.
O bilgi, o haber size siz oturduğunuz, hiçbir şey yapmadığınız zaman gelecek bakın. Onu söyleyeyim. Bir şeylerden şüpheleniyorsunuz, bir şeyleri anlamıyorsunuz, fark etmediğiniz veya bilmediğiniz bir durumlar, gizli durumlar olduğunu düşünüyorsunuz ya, bu ortaya çıkacak, merak etmeyin. Şimdi Kılıç Kraliçesi, bence bu sizsiniz. Yani bir tık daha sakinleşmeye çalışıyorsunuz ama artık daha da yine yani hani Kılıç Kralı'ndan Kılıç Kraliçesi'ne geçmişsiniz. Ama yine de hala o kişinin gözünün içine bakıyorsunuz yani. Sen bana böyle davranamazsın falan diye böyle hani e, hesap sorduğunuz adeta bir sürece girecek olabilirsiniz. E, çünkü bir değnek beşlisi kartı gelmiş. Bakın tartışma kartı. Sözlü bir tartışma. Yani sanki bir gerginlik. Umarım çok büyük bir şey olmaz. Kılıç yedilisi ya tilki gibi dönen bir takım işler fark ediyorsunuz. Yani şey gibi. Karşı tarafta da su etkisi var bu arada bir kısmınız için. O yüzden böyle kupa dokuzlusuyla hani o, onun o kadar keyfi yerinde ki böyle her şeyi o kadar salıyor ki mesela. Siz de şey düşünüyorsunuz yani ben burada ne için uğraşıyorum? Bu ilişkide ben tek mi yaşıyorum? Tek yaşıyorsam neden bu bir ilişki? <laughs> Falan dediğiniz bir takım durumlar. Ya böyle bir şeyler çeviriyor sanki ve siz bunu fark ediyorsunuz. Bunun üzerinden bir tartışma çıkıyor gibi sanki. Ya da gizlediği bir takım durumlar var veya böyle hani bir şeyleri sürekli erteleyen bir tip olabilir mesela. Hani illa böyle hemen aldatmak gibi de düşünmeyin. Her şey bununla alakalı olmak zorunda değil. Mesela işte bir yere bir para harcamıştır, size söylememiş falan mesela. Hani ama halbuki bütçeniz ortaktır, örnek veriyorum. Ya da e, bir şey yapmanızı söylemiştir. Yapmanız, yapmasını söylemişsinizdir. Ha yapacağım falan demiştir mesela. Yaptım demiştir ya da mesela olay sonradan ortaya çıkıyor ki olmamış o şey falan. Hani siz sürekli arkasını toparlamaya çalıştığınız süreç içerisinde olabilirsiniz falan falan gibi durumlar yani. O yüzden e, bir takım durumlardan dolayı bir gerginlik, tartışma şeyi olabilir. Ya bu kişi çok rahatına düşkün sanki ya. Ağam, paşam, prensesim, sultanım kimse bu. Yani çok şey. Bundan dolayı hani bu rahatlığından dolayı, gevşekliğinden dolayı artık <laughs> yani bir takım böyle gerginlikler olabilir olarak görünüyor. Yani siz ne yapmalısınız? Daha sakin kalmalısınız ee, ve hani çok böyle her hani işte mücadele edeyim, uğraşayım, ben de bunun için ben de şunu yapacağım falan. Harekete geçmeniz gereken zaman değil. Zaten olaylar akışında öyle güzel şekillenecek ki. Siz oturduğunuz yerde çayınızı, çekirdeğinizi alın. Ondan sonra oruç tutanlar için iftardan sonra şey yaparsınız. Öyle izleyin. Oh <laughs> yani dediğiniz durumlar. Şimdi bir bakalım, bir tane de tavsiye kartı seçeyim. Bakalım aklınızdan bir soru tutumuna cevap olabilecek mi? Bakmış olalım. Tuttunuz mu? Pekala. Yüreğindekini söyle kartı gelmiş. Bir tane daha seçeceğim. Bilgelik kartı. İçindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilgi olan parçan doğru yolu biliyor.
Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Sanki biraz daha sert yaklaşıyorsunuz bu kişiye karşı. Bunun sebebi de bu arada bu kişinin rahatlığı ve gevşekliği. Gerçekten gördüm yani. E, haklısınız bu arada. Ama yani bilgelik yüreğindekini söyle kartlarıyla zaten size o bilgi birincisi gelecek. İkincisi siz zaten ne yaptığınızı biliyor oluyorsunuz. Bu ilişkide sorumluluk sahibi olan, karakterli olan, yani karakterden kastım karakterinde sorumluluk bilinci olan kişi sizsiniz. Ee, belki biraz daha duygu paylaşımını arttırabilirsiniz. Hani bir tık tavsiye olarak onu söyleyebilirim. Hmm, onun dışında olaylar zaten size oh böyle şey gibi, çorap söküğü gibi gelecek, merak etmeyin. Işık olsun, şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.